Dur bakayım, kablosunu bulalım. Tamam, kablosu burada. Nerede lan mikrofon? Heh, buradaymış. Acaba aldın mı mikrofon? Önemli. Start stop. Motorcular.
Bizim şeyler mi? Kel GS'çiler.
Ne?
Kel GS'çiler var.
<laughs>
Altın yüksel adamın şeyi. <laughs> Şile yolunda kel GS'çiler.
Pilotların ve kaptanların böyle hakikaten filmlerdeki gibi bir hayatı var mı? Böyle sürekli şehirden şehire, ülkeden ülkeye gezip.
Valla pandeminin böyle bitmesiyle beraber ona dönmeye başladı tekrar. Eskiden öyleydi zaten.
Değil mi?
Bizde uçuşlar, yolcu uçuşları azaldığı için biraz böyle eve doğru dönmüştük ama şimdi tekrar eski hayatımıza dönmeye başladık.
Kesat.
Yani günlerdir sadece yatmadan yatmaya eve geliyorum. Bazen çoğu zaman yatamıyorum bile yani. Tekrar uçuşta falan.
Peki bunun bir regülasyonu yok mu? Atıyorum belli bir süre uyku alıp ondan sonra tekrar uçuşa çıkmak.
Var. Var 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 tabii, var tabii. Şöyle oluyor. İşte bazen böyle bir hafta çok yoğun bir dönem oluyor. Sonra bir tekrar 3-5 gün bir rahatlama dönemi oluyor.
Hmm.
Sonra tekrar bir yoğunlaşıyor. Ya benim uçtuğum uçak tipinden dolayı biraz da böyle.
Hmm.
Geniş gövde olunca
Genelde ne uçuruyorsun?
330, Airbus 330.
Airbus 330.
Hı hı. Ondan kaynaklanıyor biraz.
Emre arkadaşlar kaptan. Kaç yaşındasın sen?
33.
33 yaşındasın. Steerr aracılığıyla tanıdığımız gene çok kıymetli takipçilerden bir tanesi. Hep pilot muydun?
Yok. Aslında mühendisim.
Aslında mühendissin.
Mühendisim. Dışarıda çalışmıştım. Bir TAİ'de çalıştım yine bir uçak fabrikasında Ankara'da. Bilen arkadaşlar vardı mutlaka.
Ne dedin?
TAİ'de.
TAI.
Daha sonra Türk Hava Yolları'na akademi aracılığıyla girdim.
Uçakların mekaniğinden başladın yani.
Eğitimi orada aldım. Aynen öyle oldu biraz.
Ondan sonra direksiyona <laughs> geçtin.
<laughs> Aynen öyle oldu. Gerçekten öyle oldu. Airbus'ta çalışıyor. Airbus'un bir projesinde çalışıyordum hatta.
Başından bir plan o muydu peki yoksa?
Üniversitede vardı öyle bir planım.
Hmm.
Yani üniversitenin ortalarında yavaş yavaş şekillenmeye başlamıştı. Yani akademiye girerim, pilot olurum falan diye kafaya koymaya başlamıştım. Model uçak geçmişim vardı önceden, ortaokuldan. Daha sonra bir paraşütle bir atlama olayları falan oldu. Planör istiyordum. Planöre devam edemedim. Okulun yoğunluğundan dolayı o üniversite döneminde. Öyle bir atlama oldu uçağa.
Çok iyi ya. Bundan önce ne kullanıyordun?
Bir tane şey var, C180 var biliyorsun, W205.
Hı hı. Aynen.
O aile aracı olarak onu kullanıyoruz. Ondan önce 1.18 vardı BMW.
Hı.
Sizin meşhur, yine sizin etkilerinizle aldığım böyle videoyu izleyip izleyip böyle <laughs>
<laughs> Türkiye'deki bir serilerinin yarısını falan herhalde <laughs> sayemizde İstanbul Park videosu.
aynen, İstanbul Park videosunda izleyip böyle sonra tekrar eşimle beraber İstanbul Park'a girdiğim arabadır o da.
<laughs>
Ondan önce işte Clio vardı. Clio 3.
Hmm.
Özür dilerim, Clio 2 mi oluyor? Clio 3.
Clio 3.
Clio 3 vardı. İşte ondan önce öğrenci arabası Grande Punto vardı, tek kapı. Bu standart 2015'te geliyor by Peugeot Sport'larda. 2015 ve sonrasında.
Hı hı.
Bu 2015 model olan Peugeot Sport olmayan versiyonu.
Farklar nedir?
Farklar ön tamponda farklılıklar var. Sis farlarının olduğu bölümde ve bu ön panjur biraz daha geniş makyajsız versiyona göre.
Hı hı.
Motor zaten farklı. Yani aslında ana blok olarak çok farklı değil. Bu 208 beygirlik versiyonu. Tork 275'ten 300'e çıkıyor bunda. Diğer motor Euro 5, 200 beygir olan. Bu Euro 6 normlarını sağlamak için start stop eklenmiş.
Hmm.
Egzozda da bunlarda orta susturucu yok fabrikadan çıkışta.
Allah Allah.
Makyajsızlarda orta susturucu var bir de.
Enteresan.
Öyle farklılıklar var. İşte yazılım işletim sistemi değişik bunda.
Bu araba standart değil tam olarak, değil mi? Ufak tefek dokunuşlar var.
Yani ufak tefek farklar var. Öyle çok ciddi beygir katacak şeyler yok. Biraz daha işte rahat ve soğuk çalışmasını sağlayacak ufak tefek dokunuşlar var. Yani performanslı kullanımda performansının düşmemesini sağlayacak şeyler diyelim.
Yaylar var herhalde. Biraz da alçak bu araba.
Aynen. Vogland 30 mm yaylar var.
Kaç binde bu arada?
80 binde.
80 binde. Sen sıfır mı aldın, ikinci el mi aldın?
İkinci el aldım ben.
Peugeot Sport'un frenleri daha büyük herhalde, değil mi?
Evet, onlar 323 mm. Bu standart 302 mm. Bir de onda 4 piston Brembo'lar geliyor önde.
Kilit var bir de onlarda.
Evet, onda fabrika çıkışı torsen kilitli diferansiyel var.
Okey. Bu arabanın sürüş pozisyonuyla alakalı bir problemin var mı?
Çok ciddi. Yani arabayı değiştirmek isteme sebeplerimden biri de bu olabilir yani.
Çok ciddi. Allah Allah. Boyun kaç Emre?
1.73, 74.
1.73, 74. Herhalde rahat görebilmek için 1.80 üzerinde mi olmak lazım?
Aslında tam tersi, koltuğun oturuş pozisyonu çok yüksek.
Öyle mi?
Yani en düşükte bile çok yüksek kalıyorsunuz.
Ha.
Bir de
Bu arada sözünü kesiyorum. Temiz paspaslar için <laughs> teşekkür ediyorum.
rica ederim. Pedalların konumuyla koltukla beraber böyle tam rahat istediğiniz gibi böyle araca gömülüp güzel oturuş pozisyonu yakalayamıyorsunuz.
Bu Fransız hatch'leri de genel olarak var değil mi bu?
Aynen, aynen. Ne yazık ki.
Clio, Clio RS'te de aynısı vardı.
Clio'da da aynı durum var. Evet. Fransızlarda var bu problem. Short shifter var. Bu da yine Fransız büyük problemi aslında. Vites geçişlerinin çok uzun olması.
Hmm.
Onu biraz daha iyileştirmek için bir short shift uygulaması yaptık.
Mesela en son Fiesta ST hatırlıyorum. Ona girdiğin zaman ST olduğunu, özel bir versiyon olduğunu daha az anlıyordun. Detay daha azdı. Bunda biraz daha fazlası gibi sanki.
Evet. Evet, bunda biraz daha detay fazla. Yani kendini iyi hissettirme konusunda bence yani B sınıfı bir hot hatch'e göre başarılı aslında. Yani vites topuzunun metal hissi veren bir parça. Burası kaplama ama buralarda kendini iyi hissettiriyor aslında.
Hı hı hı.
Kırmızı dikişli bu şekilde deriler. Burada aynı şekilde deriler. Koltukların derisi. Yani B sınıfı bir araca göre güzel hissettiren detaylar aslında.
Oğlum araban ne kadar temiz.
Kaputun altı bile.
Abi ben çok o yüzden üzüldüm dedim ya, arabayı böyle cillop gibi yaptım, buraları falan her tarafını temizledim. Yolda böyle sağdan falan gidiyorum, kamyonlardan kaçıyorum sprey gelmesin diye. Durdum tekrar böyle sildim böyle yol temizlenince, sonra bir daha girdim yağmurun içine.
Hiçbir, evet, hava durumunu arkadaşlar açıklayamadığı ve öngöremediği bir yağmura yakalandık. Ama hallettik.
Kuzey Marmara felaket.
Hallettik. TP 208. 208 beygir. Torku ne kadar bunun?
300.
300. Peki kaç devir çeviriyor bu araba?
6500-6400 civarı.
Fena değil ha.
Fena değil, evet. Çok sıkışık. Ustaların en büyük problemi. Yani Mini ile kıyaslayınca aynı yerleşim aynı şekilde ama Mini'nin şu üstünü şuraya kadar açık. Mini işte R56'ların ama bunda böyle çok küçük ve sıkışık. Çalışmak istemiyorlar o yüzden ustalar. <laughs>
Kaç kilo bu araba aşağı yukarı?
1150 kilo. Ama cam tavansız versiyonu sanırım. Cam tavanla beraber ne kadar fark ediyor onu tam bilmiyorum açıkçası.
Şimdi. Şu anda görmüyorum. Okey. Şimdi. Şöyle yaparsam kucağımda olacak. Olmaz. Böyle yaparsam görmem. Şöyle yapsam. Bunu böyle yapsam, bunu böyle yapsam. Olmadı.
Ayaklar. <laughs> İşte bahsettiğim tam buydu.
Şunu şöyle yapsam. Bak şu anda görüyorum. Ama Aldo Baba gibi kullanıyorum. Rahmetli o da böyle kullanırdı. Allah Allah. Bir yolu olmalı ama Emre. Yani sonuçta bir grup Fransız mühendis kontrolden geçiriyor bu arabayı seri üretime geçmeden önce.
Tabii bir yolu var. Bir yolu var işte. Kabullenmek.
Kabullenmek.
Fransızlar böyle deyip.
Tanrım, değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabullenmek için bize sabır ver. Neyse canım, çok da umursamayalım yani. Ha 6000 devir, ha 7000 devir, ne fark eder? Emre ya 3'ün 5'in hesabını yaptırma bana şimdi. Arada göz atacaksın. <laughs> Var mı acaba mesaj gelmiş mi diye.
Evet, arada. Mesela bir detay da bu şimdi.
Ne?
Vites değiştirirken fark edeceksin.
Ha, <clears throat>
Yani vites değiştirmeye engel bir kol dayama.
Ya bunlar Fransızların katır kutur.
Özellikle bizim gibi kullanırken. Yani vites yollarını kısalttı ama böyle net olmasını, bir Ford gibi güzel geçişleri olmasını sağlamadı açıkçası. Sadece kısalttı. Yani bir Alman aracından geçince özellikle buna çok ciddi şey oluyor.
Kültür şoku yaşıyorsun yani.
Yüksekte ve böyle taburede oturuyormuş gibi hissediyorsun.
<laughs> Şimdi bu araba sence sert mi?
Yani bu haliyle Kötü yollarda rahatsız hissettiriyor. Ama bu tarz yollarda düzgün asfaltta gayet güzel.
Düzgün asfaltta güzel. <laughs> Bu yolda zaten fazlasıyla bir tane çukur haricinde düzgün olduğu için. Şimdi birazdan bir o çukura gireceğim ve konforunu sana <laughs> betimleyeceğim.
Bunu kaldırabiliriz abi. Direkt kaldır yani.
Bunu direkt kaldırıyorum o zaman.
Ben
Bayağı da şeymiş.
sürüş modunda direkt kaldırıyoruz.
Gıcırtılıymış.
Evet, çok gıcırtı, çok rahat.
Onun dışında trim sesi nereden geliyor? Tepeden mi geliyor?
Evet, <laughs> bunu hep açık kullanmak zorunda kalıyorum. Çünkü <laughs> evet.
Ya da tornavida sokuyorsun şuraya. Emre bu araba kaç yakıyor?
Bilmiyorum.
<laughs> Ben ilgilenmiyorum.
9 işte aldığımda sıfırlamıştım şeyi. <laughs> 6500 9.4 olmuş.
Bir saniye söyleyeceğim. Evet, sonraki 9.4. Bu kaç kilometrenin ortalaması?
Son 6500.
6500 kilometre 9.4 litre. Ama sen sıkıyorsun.
Yani bu arabayı çok günlük günlük kullanmadığım için evet, genç <laughs> Emre abi sıkıyor diyorlar.
Gençler öyle diyor. Emre abi sıkıyor diyorlar.
<laughs> Kayan kutu içi filtre var. Daha büyük bir intercooler var. Bunların standart intercoolerları böyle dik radyatörün yanında ve küçücük bir şey olarak geliyor. O da işte performans kullanımlarda bir süre sonra intake sıcaklığını çok yükselttiği için arabanın performansını çok düşürüyor.
Hı hı. Hı.
Onu bertaraf etmek için daha büyük bir intercooler var. 8,5 litrelik. Dump valve var. Forge'un sesli dump valve.
Aha.
Doldurup bu çok yakmak için bir sebep. Sürekli çünkü böyle doldurup doldurup boşaltıyorsun turboyu.
Biraz metrobüs efekti de veriyor ama. Ama onların şey sesini veriyor. Süspansiyonları bazen böyle pıs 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 diye gidiyor ya.
Aynen.
34 Z'ciler selam. Çukura gireceğiz. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Yani normal. Hani hot hatch standartlarında B segment hot hatch olup da bundan daha konforlu C'de oluyor da B'de olmuyor ya yani.
Tam aynen. Evet, aynen işte demek istediğim oydu. Yani sınıf standartlarına ve üzerindeki yaya bakınca kabul edilebilir düzeyde gibi geliyor bana da.
Ha, sürekli bir şey var içeride. Bir türbülans var, bir uğultu var.
Uğultu gibi böyle bir. Bu özellikle 120-130'dan sonra çok hissediliyor. Yani 130 civarında böyle çok ciddi rahatsız edici, konuşmayı engelleyecek kadar bir uğultu var.
Bak öyle mi?
Bir de şeyin etkisi olabilir bu dedim ya. Orta susturucu iptal edilmiş bu araçta. Yani fabrika çıkışı olarak yok.
Aha.
Ondan kaynaklı bir katalitik konvertör ve son susturucuda bir değişiklik var sanırım emisyonları ve şeyi sağlayabilmek için ama onun etkisiyle sanırım daha böyle bir gürültülü bir egzoz sistemi var. Dışarıdan da böyle tok boğuk bir ses geliyor ya.
O ses hoşuma gidiyor. Egzozdan gelen ses hoşuma gidiyor. Ama bir bak şu ses gibi bir ses var. Sürekli bir üfleme sesi var. Sanki diyorum ya bir milimetre bir yerde cam açık kalmış gibi bir rüzgarımsı bir ses var.
Hmm.
3000 devir civarında gaza bastığım zaman, oturduğum zaman yani beklediğim pek tepki gelmiyor.
Böyle gerilerek ilerliyor. Zınk diye bir anda fırlamıyor.
Evet. Evet.
Hani torku inşa ediyor, ediyor, ediyor.
Dolduruyor alttan bir şeyleri sonra.
Dolduruyor, dolduruyor. Ondan sonra gidiyor.
Evet. Ama devri yakalayınca o ataleti kaybetmeden hafiflik ve işte yüksek torkla güzel yürüyebiliyor.
Yukarıda güzel yürüyor. Aynen.
Evet, yukarıda güzel yürüyor.
Bu mesela
Doğru vites seçimiyle.
çok büyük, yani %70, %80 oranında turbo motorlarda benim hep yaptığım bir hatadır o. Genellikle atmosferik şeyini istiyoruz ya, hazzını istiyoruz.
Hı.
Hep yukarılarda kullanırız arabayı. Halbuki esasında çoğu turboda 3000-5000 arasında rahat rahat yürür gider.
Aynen.
Üzerinde fazla çevirmeye gerek yok. Ama bu araba öyle hissettirmiyor. Bu araba neredeyse atmosferik gibi sürekli 4000'in üzerinde kullanılması gerekiyormuş gibi. Ya da vites oranları uzun. Ne diyorsun?
Vites oranlarının evet onunla ilgili olumsuz eleştiriler var. Yurt dışında da var. Vites oranları uzun.
Değil mi? Çünkü sürekli bir esneme ihtiyacı hissediyor.
Evet. Evet. Aynen.
Bak araba gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Aynen. Aynen. Yani 110'da hala devir kesiciye girmiyor. 2 110'da.
Evet, 2.110'da bitiyor. Son dişliği değiştirmek lazım arabada ki araba biraz daha zın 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 diye yürümüyor değil, yürüyor ama diye yürüyor, anladın mı?
Evet. Evet. Aynen.
Şey çok ilginç. Mesela 170-180'e kadar çıkıyorsun, oradaki rüzgar sesi neredeyse yüzdekiyle aynı. Yani yüzde çok fazla çıkıyor ama yukarıya çıktığın zaman o kadar artmıyor. Tuhaf bir durum var. Stabilitesi güzel. Yüksek süratlerdeki stabilitesi güzel. Gergin araba zaten.
Evet. Yani Spacer var bir de arkada, onu söyleyeyim.
Güzel yola oturuyor. Ha, arkada spacer var.
20 mm arkalarda spacer var.
Yani biraz daha playful diyoruz ya, oyuncu, işte affedersin götü başı oynayan bir araba bekliyordum. Bu biraz daha çizgide gidiyor sanki. Yani sen mesela atıyorum ESP'yi kapatıp aa ne güzel yanladık falan dediğin sık oluyor mu?
Olmuyor. Yapma ihtiyacı da hissetmiyorsun. Ona teşvik de etmiyor insan.
Evet. Katılıyorum.
Güzel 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 bir şekilde çizgide döneyim sürekli.
Katılıyorum.
Onu istiyor. Ben de aynı şeyleri okumuştum yurt dışında falan hep aynı şekilde o Yorumlarda hep o şekildeydi ama şeyden dolayı belki de yani arkasını dağıttığın zaman ya da arkasını bıraktığın zaman kolay toparlanabilir anlamında söylediklerini düşünmeye başladım arabayı kullandıktan sonra.
Hmm.
Yani arkasını dağıttığın zaman kolay oynayabiliyorsun, toparlayabiliyorsun. Ha dağıtmak istemiyor ama dağıtırsa ya da mesela Körfez pistinde o ilk şikanda freni koyup sağa sola attığın zaman arabayı arkasını bırakıyor ama kolay kontrol edilebiliyor.
Oh. Aha. Heh. Güzel, güzel.
Yani bırakmak istediğinden değil ama sen dönmeye meyilli değil.
Bir anda dönmeye meyilli değil yani. O güzel. Tamam, güzel.
Ama onu kullanarak arabayı güzel bir şekilde çizgiye oturtabiliyorsun. Ben kullandıktan sonra onu demek istediklerini düşündüm yorumlarda.
Anladım. Tamam. Direksiyon tepkileri güzel. Hissi yok. Tekrar söylüyorum. Direksiyon hissi yok. Ama yani bu çok büyük oranda fiziksel olarak bu direksiyon simidinin minik olmasından kaynaklı. Yani arabanın mekanik olarak bence yaptığı çok ekstra bir şey yok. Belki turu biraz kısa ama onun dışında sadece şunu küçülterek, ufaltarak yani arabaya daha böyle na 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 şunu getirmişler.
Aynen. Aynen.
Güzel bir kalite.
Evet, onarım getirdiği bir his.
Güzel bir vasıf. Ama eğlence faktörü bilmiyorum, ben Peugeot Sport'u kullanmak lazım. Belki daha farklı bir setup vardır onda.
Peugeot Sport'taki setup tabii şey olarak da farklı. Ön ve arkada iz genişlikleri de farklı aracın.
Benim gördüğüm şey şuradaki o deri kaplama çok güzel ama onunla geri arkasındaki ucuzluğu kapatmaya çalışmışlar.
Evet, aynen.
Çok güzel bir direksiyon var. Direksiyonun malzemesi falan çok güzel. Bunlar hani kilit unsurlar. Buraya değiyorsun çünkü işte vites kolunun hissiyatı güzel falan. Ama onun dışında buralara hiç istiyor ki Peugeot değme.
Tabii.
Ama keyifli bir araba. Şeyine bakmak lazım. İkinci elde ne kadar satıyorlar bu arabayı?
Yani çok farklı
Hep istiyorsun Emre. <laughs> Bak çalıştı. <laughs> Düşür diyor, düşür. <laughs>
<laughs>
Z4'ü 250'den 249'a indirelim.
Yani <laughs> yok Z4 Z4 sen Z4'ten böyle bahsettikten sonra artık soğuttun beni Z4'ten.
Bir Z4 bakıyordu arkadaş. Evet. Soğuttum değil mi seni? Piyasası bu ne kadar hakikaten?
Ya bunun çok değişken. Yani öyle bir bant var ki <laughs> 150'den başlayıp Peugeot by Peugeot Sport'un 350'ye ulaştığı bir bant.
Değişken. <laughs>
20 arabalık bir şey ve bu kadar geniş bir 200 bin 20 arabayı 200 bin liralık bir bant var yani.
Ve bu fiyat piyasasını bir WhatsApp grubu belirliyor biliyorsun. <laughs> Peugeot Sport Türkiye WhatsApp grubu.
Aynen.
Arkadaşlar.
Aynen 208 GTI'cılar böyle toplanıp ben dahil değilim o gruba bu arada.
Oraya bir şey
Orada bir hep beraber yükseltiyoruz falan diye böyle.
muadili araba ilanı bırakıyor oraya. Bakın Polo GT'ye bu kadar istiyorlar, biz de yükseltelim.
Evet. Evet, bütün böyle niş işte 20-30 tane ilanı olan arabanın sahibinden de yaşadığı gibi hepsinin kaderi.
Aynen. Hepsinin kaderi bu.
Dün akşam yine <laughs> Arkadaşlarla konuştuğumuz gibi.
Bir gecede iki katı çıkıyor fiyatlar. Ay.
Ne yazık ki böyle bir durum var Türkiye'de.
Yani Emre ama çok istemeyecek. Emre çok istemeyecek. SC'de olduğunuzu belirtirseniz yeter ki sticker gösterin.
Evet. Hatta şöyle oldu. Daha önce ilana koyup kaldırmıştım. Orada biri aradı. Ya dedi diğer araçlara göre niye bunun fiyatı uygun?
Bir de öyle bir şey var.
Gerçekten bunu sordu bana. Dedim yani bu arabanın ederi bu değil yani.
Değil mi?
Ben kullandığım için biliyorum.
İşkilleniyorlar değil mi?
İşkilleniyorlar ya ucuz ucuz değil de diğer araçlara göre ucuz istediğim zaman işkilleniyorlar.
Niye ucuz acaba?
Neden böyle diye soruyor. Ya diyorum olması gereken bu yani. İnsanlar 300 yazıyor diye 350 yazıyor diye bu araç bu fiyata çıkmayacak yani. Kendimizi kandırmanın anlamı yok. Ama işte böyle bir şeyde kalıyoruz yani.
Peki abi, teşekkür ederim diye.
Ondan sonra o zaman fiyatı yükselttim dedim falan. Çünkü bir kişi aradı, iki kişi aradı. Böyle tepkiler gelince fiyatı yükselttim ben de.
Evet.
Bu sefer de aramamaya başladılar.
Evet. Öyle bir şey var hakikaten.
Böyle çok kötü bir kısır döngü var. Bilmiyorum nasıl.
Ya da mesela sen zaten uygun yazmışsın, yarı fiyatını falan teklif ediyor.
Evet bir de öyleleri var yani. Yani ne yazık ki evet, çok zor.
Araba bulup satmak zor arkadaşlar. Ülkede hakikaten zor. O yüzden Steerr. Steer'de kendi aramızda biz alıp satacağız arabaları. Ben Emre'ye bir tane şey bulacağım.
Ya onu istiyorum. Şu anda bir takas yapabileceksek eğer hemen takas yapma taraftarıyım.
Alıcı bulacağım. Takas. MX-5'lerimiz var. Bir konuş istersen.
Hemen.
Berke miydi arkadaşımızın adı?
Buradan şimdi gideceğim zaten. Bir yere istersen beraber gidelim bakalım.
Ha. <laughs> Hayırlı bir iş için arkadaşlar.
Bırakıp bunu onu alabilirim ama.
Şimdi müsaadenizi istiyoruz. Emre'ye sürüşe çıkın. Uygulama indirin. Tekrar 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 atmayın. Aa, her seferinde söylüyorum. Steerr. Emre gibi güzel insanların, pilotların, kaptanların evi.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.